Arkadaşlar, Şapkalı Yörük YouTube kanalımda 6. hikayemize geldik. Bu bir berber hikayesi. Bunu sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Sonunda çok güleceksiniz. Çarşıda benim bir tane arkadaşım var, berber. Yaşça benden küçük ama arkadaş olduk. Yolum düştüğü zaman sokağına mutlaka yanına uğruyorum. Çayını içiyorum. Orada 3-4 tane de müşteriler oluyor. Bana diyor ki abi anlat şu hikayeyi diyor. Ben anlattıkça adam tıraşı jileti bırakıp, usturayı bırakıp gülme krizine giriyor. Sanırım siz de gülme krizine girmezsiniz inşallah. Fakat hikayeyi sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bir tane berber dükkanına bir adam geliyor. Bana sıra ne zaman gelir diyor. Berber bakıyor şöyle, dükkanın içinde 3-4 tane adam var. Abi 2 saat sonra gelir diyor. Adam eyvallah deyip gidiyor. Aradan 5-10 gün geçiyor. Aynı adam yine geliyor. Bana sıra ne zaman gelir? Berber yine bakıyor, 3-4 tane adam var. Abi 2 saat sonra diyor. Adam yine eyvallah deyip gidiyor. Yine 5-10 gün geçiyor. Adam yine geliyor. Yine dükkanda sırada bekleyenler var. <laughs> Berber diyor 2 saat sonra gelir abi diyor. Adam yine eyvallah deyip gidiyor. Berber çırağına diyor git oğlum bu adamı geriden takip et. Hangi berber dükkanına girecek onu gör, ondan sonra gel diyor. Çocuk gidiyor. Adam gider, çocuk gider. Adam gider, çocuk gider. Adam en son bir eve varıyor. Berberin evine varıyor. Kapıyı yavaşça tıklıyor, içeri giriyor. Çocuk da olsa tabii gururlu. Gurur, herkeste bir gurur var. Çocuk da olsa gururlu birisi. Çocuk diyor ya ustaya şimdi ben bunu söylemeyeyim diyor. Müşterilerin arasında ayıp olur diyor. Sonra söyleyeyim. Tamam mı? Söylemeyeyim diye bir karar alıyor. Dükkana geliyor. Usta diyor, oğlum adam hangi berbere girdi? Çocuk diyor, boş ver usta ya diyor. Neyse usta az duruyor. Oğlum niye söylemiyorsun çocuk hangi berbere girdi? Çocuk yine boş ver usta ya diyor. Usta biraz duruyor, bir daha soruyor. Oğlum hangi dükkana girdi diyorum sana diyor. Çocuk yine boş ver usta diyor. Ulan neden boş veriyorum deyip de çocuğa bir tokat vuruyor ama etkili vuruyor tokadı. Çocuk o tokadın acısıyla adam senin eve girdi usta diye bağırıyor. Oradaki bütün <laughs> insanlar gülüyor. Bay bay arkadaşlar.